Merhaba, ben Sakarya'dan Rabia. Bir insan kendini tanımadan başkalarını nasıl tanıyabilir ya da onlarla nasıl empati kurabilir ya da genel olarak toplumu nasıl tanıyabilir ya da anlayabilir?
Benim canım bayağı akıllı. Çok hoşuma gitti böyle akıllı olması. Bir daha dinleyeyim.
Merhaba, ben Sakarya'dan Rabia. Bir insan kendini tanımadan başkalarını nasıl tanıyabilir ya da onlarla nasıl empati kurabilir ya da genel olarak toplumu nasıl tanıyabilir ya da anlayabilir?
Yani demek istediği kendi varlığını, kendi özünü, ruhunu anlamadan, yani bilincini, şuurunu anlamadan, yani ruh sahibi olduğunu anlamadan nasıl yapsın? E tabi yapamaz. Yani nasıl yapsın? Ölü olmuş oluyor. Ölü yapamaz. Diri olan da zaten anlar. Yani diri olan özel bir emek sarf etmesine gerek yoktur. Yani Allah'ın ruhunu taşıyorsa yapar.